Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir tane adı yeni yüklediğim bir tane oyun var. Adını hiç bilmiyorum ama bir bakarım size derim. Şu an oyun oynuyoruz. Böyle bir oyun. Burada paralar falan var. Onları da toplayayım. Şurada alt giriş var. Alt girişten girdim. Şurada cam puan şeyi var. Önüme şu çıktı. Buradan cam puan şeyini alalım. Karşıdaki adam, arkadaşlar ben YouTuber'lığa biraz yeni başladım. Şimdi şuradan birazcık bakalım adam var mı? Önüme hiç adam gelmiyor. Şunu halledeceğim. Burada arkadaşım var. Bunlar bizim işimize yarayacak. Kaçın. Burada robotik gibi bir şey var. Şuraya saklanalım. Evet. Arkadaşlar bunu patlattık. Dakika, şu an şarjda oynuyorum. Evet arkadaşlar. Adamları burada hiç yok şu an. Görebildiğim kadar. Aa, içeri girmeye koş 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 koş. Arkadaşlar şurada aa! Şu ateş etmeye başladı ama ne ateş etti? Şurada bir tane adam olması lazım. O yaralandık ama nereden yaralandık? Şurada üst. Aa, robot geldi. Arkadaşlar oyun biraz donuyor. Niyeyse tablet. Ah, aşağı düştüm ya. Bunların yapacağı ben ya. Arkadaşlar oyun biraz kasabilir. Ah, kaçın, kaç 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 kaç. Arkadaşlarım bunu sıkayım. Arkadaşlar şu an arkadaşlarım beni koruyacak. Ya. Sık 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 sık. Sık sık sık. Yes. Yes ya. Yes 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 yes. Arkadaşlar evet maçın sonuna geldik ama kapatmayacağım. Bir maç daha atalım. Birkaç maç daha atacağım. Kutu açalım diyor. Bir elmas, bir elmas. Evet arkadaşlar kutu açalım bakalım. 110 altın çıktı. Neyse. Evet, bundan iki tane çıktı. İki kart. Evet, geç geç geç. Oo, ohuhu. Yeni çıkan karakterlerden biri.
Nasıl diyelim. 5 yaptım. Vermek zorundayım. Oyun kuralı böyle arkadaşlar. Oyuna yeni başladık ya. Bir de ben video çekmeye yeni başladım. İlerleyen zamanlarda daha güzel videolarla sizin karşınızda olacağım. Diyor ki karşı kaleyi imha et. Yani oranın düzenini bozmamızı istiyor. Evet. Başladık. Buradan aşağı atlayacağım. Şu an bu biziz. Şu arkasında şu an 10 numara yazıp yürüyen biziz. Vur vur vur. İnsan var arkadaş. Adam adam adam. Oo, roketle uçtu. Oyun biraz kaç. Allah Allah. Öldüm ya. Tabii ki. Hiç oynamadım bu karakterle. Şurada bir adam var. Sıkıyorum. Yukarı çıkalım hemen. Bak şurada bir tane var. Arkadan ananı! Ödüm koptu. Bak. Hayır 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 hayır. Hayır yapma. Uy! Adam var adam var adam var. Oyun çok kasıyor. Hayır, can basacağım. Allah! Canım çok az. Şurada can basma şeyi var. Bir duralım, canımızı bir basalım hemen. Yok lan, bu can basma değilmiş, pardon. Özür dilerim. Şuradan direkt alt yola inmem lazım. Can şeyini almam lazım, evet. Evet arkadaşlar, devam edeceğim şimdi. Bu ara arkadaşlar benim adım Kerem. Bunu da size bildirmek isterim. Benim adım Kerem. Şunu vur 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 vur. Vur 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 vur. Mermi bitti ya. Oy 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 oy. Hayır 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 hayır. Bam. Öldürdüm, arkamdalar. Hareket ede de oynuyorum arkadaşlar. Mermiler ıskalasın diye. Onu patlattılar, tamam. Da kale. Aa, içeri kötü girdi. Yok yok bizim.
Yes. Siz hayırdır baba. Arkadaşlar bu oyun çok güzel bir oyun. Tavsiye ederim indirmenizi. İndirmenizi tavsiye edeceğim de. Hayırdır. Ne olur? Uy! Son anda ıskaladım arkadaşlar. Bu yeni çıkan karakterlerden maç bitti. Birkaç tur daha oynayacağız. Oh, habibi. Allah. Arkadaşlar bir maç daha atıp bırakacağım. Oh habibi. Oh habibi. Oh habibi. Taksici dedi. No habibi. No habibi. Arkadaşlar bir maç daha atıp kapatacağım şimdi. Basıyorum, oyun biraz kasıyor arkadaşlar. Son maç arkadaşlar başlıyor. Dakika arkadaşlar. Tamam, son maça başladım. Dur arkadaşlar. Sonuncu maçımız. Bakalım imha edebilecek miyiz? Arkadaşımıza yardım edelim. Sonra of, kötüydü bu. Ha şu var. Oo adam. Canım çok az arkadaşlar. Ölebilirim ama ben bu oyunu çok önceden oynamıştım. Yes! Arkadaşlar bunlar herhalde kime bulaştıklarını bilmiyorlar. Oo, İntikam almaya gelmiş. Tamamdır, intikamımızı verin. İntikamını alamaz ama. Şöyle bir şekilde onu halletmem lazım. Öleceğim. Uç bakalım. Yanlış yere uçtum ha. Can şeyini al.
Arkamızda bir yerlerde. <laughs> Arkadaşlar ben şurayı bir açamadım. Rahat bırakmıyorlar adamı ya. Aa, bırak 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 bırak. Arkadaşlar öldüm ya. Hangi karakter seçeceğim? Şunu seçeyim tekrardan. Karakter güzel oynanıyor. Ah ya! Öldüm arkadaşlar. Özür dilerim, yanlışlıkla suya düştüm. <laughs> Ah. Bu. Kaçıncı? Arkadaşlar kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Benim arkadaşlar şu aşağıda sağlık çantası var. Onu alayım. Evet, canım fullendi. Tekrar savaşacağım şimdi. Maç bitmek üzere diyor. Arkadaşlar oyun çok kastı ya. Kaçıyor kaçıyor. Bak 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 bak. Gel bili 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 kil. Malın haberi bile yok. Ben büyük bir canavarım. Arkadaşlar oyun biraz kasıyor. Hadi ya. 5, 4, 3 ve oyunumuz bitti. Evet arkadaşlar, daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Hadi hadi. Lan bu nereye girdi? Lan bir çık. Oğlum çıksana. Arkadaşlar biraz oyun kafayı yedi. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Hepinize görüşürüz. Bir dahaki videolarda. Ah. Çıkamıyorum ha. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Aha. Yoksa dura mı basmalıydım?